Anlatma esasına bağlı edebi metinlerde olay zincirinin ve bu zinciri meydana getiren zaman, mekan, şahıs kadrosu gibi unsurların kim tarafından görüldüğü, idrak edildiği ve kim tarafından kime nakledildiği sorularına verilen cevaptır. Özellikle şu kısımda kime nakledildiği, yani nakledenin kim olduğu ya da işte karşı taraftaki kişinin kim olduğu, kimin tarafından nakledildiğini ifade etme üzerine verilmiştir. Evet, bu cümlede aşağıdakilerden hangisi tanımlanmıştır? Burada anlatıcının özellikleri tanımlanmıştır. Bu yüzden doğru cevap B şıkkıdır. Zihnimizde düşünceler çoğu zaman düzenli, kurallı bir şekilde akmaz. Bütün doğallığına ve doğrudanlığına rağmen iç konuşmanın bu düzensizliği tam anlamıyla temsil edemediği görüşüne dayalı teknik kaygılar nokta nokta tekniğin başlıca oluşum gerekçelerini oluşturur. İç konuşmanın bir türevi olan bu teknik, ondan sadece dili cümle bazında kullanım boyutundan ayrılır. Şimdi burada iç monologdan ayrılan anlatım tekniğinden bahsediyor. Bu diyalog olamaz. Çünkü diyalog iki kişinin konuşmasıdır. Monolog tek kişinin konuşmasıdır. Gösterme tekniği olanı olduğu gibi aktarmaktır. Montaj tekniği de bir kişiye ait cümlelerin başka bir kişi tarafından kullanılmasıdır. İç monologla karıştırılan genellikle bilinç akışı tekniğidir. Bu yüzden bu parçada boş bırakılan yere E seçeneğindeki bilinç akışı getirilmelidir. Doğru cevap E şıkkıdır. Kurmaca dünyada olup bitenleri sadece izlemekle yetinir. İkinci aşamada da gözlemlerini adeta bir kamera tarafsızlığı ile okuyucuya nakleder. Bir yansıtıcı konumundadır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmektedir? Olanı olduğu gibi gösteriyorsa bu gözlemci, müşahit bakış açısından bahsediyordur. Bu yüzden doğru cevabımız B. Yaşanmış, yaşanan ve yaşanacak olan her şeyi bilir, görür ve duyar. Kahramanların gönlü veya kafasından geçenleri okumaya kadar uzanır. Bu neyle alakalıdır? Hakim bakış açısı, ilahi bakış açısı ya da tanrısal bakış açısıyla alakalı bir şeyden bahsediyor, bakış açısından bahsediyor. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. Nokta nokta anlatmaya bağlı metinlerde toplumsal bir tabakayı değil, sadece kendini temsil eden kahramanlardır. Bu kahraman anlatı metinlerinde kendi iç dünyası, şahsiyeti, başkalarına benzemeyen yüzü ile görülür. Bu kahraman başka kahramanlarla benzer ortak davranışlar gösterse de bunları dışa vuran duyguları, tepkileri, sözleri ile diğer kahramanlardan ayrılır. Şimdi burada tip ya da karakter ikisinden bir tanesi olacak ki bu ikisi karıştırılır. Bu parçada bahsedilen aslında karakterdir. Çünkü sadece kendini temsil ediyor. Tipte ise toplumun tamamını temsil etme durumu vardır. Dolayısıyla bu parçada boş bırakılan yere B seçeneğindeki karakter getirilmelidir. Doğru cevap B şıkkıdır.
Tahlil romanı olarak da adlandırılan ve insan ruhu üzerinde ayrıntılı inceleme yapan romanlara psikolojik roman, okuyucuyu heyecanlandıracak biçimde gelişen olağanüstü nitelikli olaylar üzerine kurulan şaşırtıcı, ilginç olayların sürükleyici bir anlatımla dile getirildiği romanlara macera romanları, uzak ve yabancı ülkelerdeki yaşamdan konusunu alan, uzak ülkeleri tanıtmayı amaçlayan romanlara tarihi roman, hayır, tarihi roman değil, egzotik roman denilmektedir. Dolayısıyla 3 nolu kısımda roman türü ile ilgili bilgi yanlışı vardır. Bu yüzden doğru cevap C şıkkıdır. Gece dediniz de aklıma geldi. Nermin yemeğe bekler beni. Müsaadenizle. Espri yaparak kurtulamazsın. Koltukta söz verdin. Vazgeçiyorum. Bütün insanlığın önünde eğilerek vazgeçiyorum. Beni yanlışlıkla çıkardılar sahneye. Ben yoldan geçen, bütün sorumluluk sende. Hayır değil. Benden paso. Çocuk daha 6 yaşını doldurmadı biletçi amcası. Evet, çocuklar da bekliyor. Paramı geri istiyorum. Yanlış filme gelmişim. Görüyorsun, benim gibi rezil bir insandan hayır gelmez. Ölü evinde oturmuş. Yataktan fırlayarak kalktı, pencerenin önüne gitti. Bu parçada aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisi kullanılmıştır? Diyalog ve monolog olamaz. Çünkü diyalog iki kişinin konuşması, monolog da tek kişinin konuşmasıdır. Montaj tekniği de bir kişinin bir yazısının, işte bir bölümünün bir eser içerisinde yer almasıdır. Gösterme tekniği de yine sahneyle alakalıdır. Burada bilinç akışından bahsedilmiş. Çünkü bir iç monolog kişinin sanki kendisiyle konuşuyormuşçasına bir anlayışı vardır. Dolayısıyla buna bahsetmiş. Biraz daha böyle anlam derinliği ifade etmiş. Biraz daha bir şeyleri ifade etmeye, işte varoluşsal bir özelliği dile getirmeye çalışmış. Dolayısıyla bu parçadaki anlatım tekniği bilinç akışıdır. Bu yüzden doğru cevap E seçeneğidir. Yalnızca nakış ve tezhip yapardım. Sayfa kenarlarını süsler, çerçeve içine renkler, renkli yapraklar, dallar, güller, çiçekler, kuşlar çizerdim. Kıvrım kıvrım Çin usulü bulutlar, birbirinin içine geçen yapraklar, renk ormanları ve içlerine gizlenmiş ceylanlar, kadırgalar, padişahlar, ağaçlar, saraylar, atlar, avcılar. Eskiden bazen bir tabak içine nakış yapardım. Bazen bir aynanın arkasına, bir kaşığın içine, bazen boğaz içinde bir yalının bir konağın tavanına, bazen bir sandığın üzerine. Son yıllarda ise yalnızca kitap sayfaları üzerinde çalışıyordum. Bilinç akışı tekniği kullanılmıştır. Hayır. Burada bilinç akışı tekniğinden değil, bir kişinin yaptığı işle alakalı bilgi vermesinden bahsediyor. Bu yoktur. Kahraman anlatıcının bakış açısı kullanılmıştır. Evet, bu vardır, bu dursun. Gözlemci bakış açısı yoktur. İş çözümleme, herhangi bir şekilde iş çözümleme de yapılmamıştır. Leitmotif yani geriye dönüşler de yoktur. Dolayısıyla bu parçayla ilgili olarak kahraman bakış açısı vardır. Çünkü birinci kişili bir anlatım var. Yapardım, çizerdim, çalışıyordum gibi birinci kişili anlatım var. Dolayısıyla kahraman bakış açısıyla ele alınmıştır. Bu yüzden doğru cevap B şıkkı.
Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Diyalog tekniği örneklenmiştir. Hayır, burada karşılıklı konuşma durumu mevcut değil. Gözlemci bakış açısı vardır. Hayır, burada gözlemci bakış açısı değil, birinci kişili anlatım yani kahraman bakış açısı vardır. Gözlemci bakış açısı olsa üçüncü kişili anlatımın olması gerekir. İş çözümlemeden yararlanılmıştır. Burada iş çözümleme ile alakalı bir durum yoktur. Çünkü kişinin iç psikolojisiyle alakalı bir şeyinden bahsetmiyor. Tanrısal ilahi bakış açısı, buna da yer verilmemiştir. Bu parçayla ilgili olarak kahraman anlatıcının bakış açısı kullanılmıştır. Bu yüzden doğru cevap B şıkkıdır.